Merhaba arkadaşlar, Tarot Merkezi kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden Yengeç Burcu. Şöyle tarihi de yakınlaştırıp göstermek isterim. on yedi Mayıs iki bin yirmi beş Cumartesi. Şuraya bırakamıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kayıyor. Yakınlaştırdık. Gördünüz. Bir tane kehanet destesinden seçmek istiyorum arkadaşlar. Ardından da fincanınızdan sonra da yıldıznamede doğum aralıklarınızda aktarım yapacağım arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Beni de soruyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Arkadaşlar her videoda tekrar ediyorum ama bir hype uygulaması var. Ücretsiz olana eğer videolarımı beğeniyorsanız bana gönderirseniz onlara talibim. Sevinirim açıkçası. Kanalıma destek oluyor. İsterseniz öncelikle kehanet destenizi aktarayım. Çünkü örtüm olmayınca şöyle bırakamıyorum karşınıza. Fincandan sonra açıyordum ama değiştirmiş olduk. Bir şey olmaz. Sağlık mesajı geldi arkadaşlar. Vücudunuza bakmak ve kararlı bir şekilde egzersiz yapmak ruhunuzu iyileştirecek ve hayatınıza daha fazla neşe getirecek diye bir mesaj geldi arkadaşlar. Bunlar hazır mesajlar biliyorsunuz sizin için. Şansınız artık hangisi çıkarsa çekiyorum arkadaşlar. Şöyle bir enerjimizi gönderelim. Fincanımızı bir açalım arkadaşlar. Şöyle içini de bir göstermek isterim size. Evet, burada bir e, yeni bir hane kuruluyor. Bu artık sizin hanenizden ayrılıp giden biri mi? Bakın şurada bir hane açılmış. Hanenin içinde de bir çam ağacı. Evet, şöyle bir bakacak olursak size adım atmak isteyen birileri var. Gelmek isteyen, hanenize gelmek isteyen, size karışmak isteyen çok kısmetli bir insan. Onu da söyleyeyim. Bakın şurada adımı çıktı açıkçası. Evet, burada bir gencin de yükseldiğini söyleyebilirim. İş konusunda, okul konusunda, başarı konusunda daha doğrusu yolları var bu gencin, haneden bir gencin iş şeyleri zaten çıktı arkadaşlar. Evet, bir muradınız gerçekleşiyor. Bu muradınızın gerçekleşmesi için de bir kişinin desteği oluyor. Çünkü at çıkmış, at murattır biliyorsunuz. Bir de desteği var yani e, muradınızın gerçekleşmesi için birinin. Şöyle sizi uzaktan izleyen de biri var, gözlemleyen de biri var. Çok yakınınızda bir yerde değil ama sizin hareketlerinizi gözlemleyen biri var. Hanenin üzerinde çünkü iki tane böyle göz çıktı. Bir yolunuz var arkadaşlar. Temiz, aydınlık bir yolunuz, uzun bir yolunuz var. Evet, bir başka yolunuz da burada çıktı. Birkaç kişinin gittiği bir yolculuk bu.
Yani kısmetli bir yere doğru gidildiğini de söyleyebilirim. Şöyle aşağılara doğru bakacak olursak bazı konularda seçim yapman gerekiyor. Seçim yapman da biraz zor olduğunu söyleyeyim. Aslında bu sizin için e, şöyle ki her durumda birden fazla seçeneğin, seçeneğinizin olacağını söyleyebilirim. Şu önümüzdeki aylar böyle değer gördüğünüz, beğenildiğiniz ve ön planda olduğunuz bir süreç olacak. Seçim yapmanız da bu yüzden biraz e, zor olabilir açıkçası. Böyle hani ikili bir şeyler arasında kalabilirsiniz. Bu ne olabilir? İki teklif olabilir. Onun arasında kalabilirsiniz. Ya da işle alakalı olabilir. Yani iki alternatifiniz olacak. Hangisine yöneleceğinizi çok düşüneceksiniz. Önünüze çıkan böyle seçenekler şimdiye kadar çektiklerinizin sanki bir ödülü gibi olacak, onu söyleyeyim. Neyi seçersen seç, bolluk ve bereket döneminin beklediğini söylemek mümkün. Şöyle aşkla alakalı da sorularınız oluyor arkadaşlar. Onları da gördüğümce aktarmak isterim. Burada gördüğümü söylüyorum. Bazen yorumlarda soruyorlar arkadaşlar. İşte benim şu şeyim olacak mı? Yani ben ha o anda fincanda gördüğümü aktarıyorum. Dinleyin. Size uyan enerji varsa zaten üstünüze alın. Hani müneccim değilim ki, ben burada gördüğümü yorumluyorum arkadaşlar. Aşkta da son derece şanslı olduğunu söyleyebilirim. Böyle yaptığın işte oldukça başarılı olacak ve göz önünde olacaksın. Şöyle söyleyebilirim ki elinizi attığınız tabirdir arkadaşlar. Yer altın olacak yani. Bu tabir olarak söylüyorum. Sadece böyle bazı alışkanlıklarınıza biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Seçenekler çoğaldığı için de e, gözünüz biraz hani dışarı kayabilir. Anlayabildiniz mi şu anda demek istediğimi? Açıkça da söylemek isterim ama hani aşkta da seçenekler çoğaldığı için aklınız takılabilir, gözünüz kayabilir. Aman dikkat diyeyim ben. Yani bu kimin için dikkat? Düzenli ve düzgün ilişkisi olan arkadaşlar, seçeneklerin fazlalığına aldanarak sakın sakın düzeninizi bozmayın. Bozmayın. İlişkinde eğer mutlu değilsen noktalayabilirsin. Farklı bir enerjiyi hayatınıza dahil edebilirsiniz. Çünkü oldukça ilgi gördüğünüz, hatta böyle yıldız gibi tabir olarak söylüyorum, parladığınız bir sürece gireceksiniz. Sakın şeytana uymayın. Kendiniz için böyle en doğru seçenekleri hayatınıza dahil edin diyeyim ben size.
Evet arkadaşlar, şöyle dibe baktığımda da e, burada bir şey için çabalayan bir insan görüyorum. Çabaladığı şeyin karşılığını alacak. Biraz çekemeyeni var bu insanın başarısını, emeklerini dahi kıskanan bir insan var. Sürüngen de bir şey çıktı orada çünkü. Ama zarar olacak mı? Hayır, siz sadece bu buradaki çalışan, çabalayan insanın e, emeği var yani emeğinin karşılığını alacak bir desteği de var bu kişinin. Her ne kadar çekemeyen kişi olsa da desteği de var. Bir şeye de çok neşeleneceğinizi söyleyebilirim. Aydınlıkta çıktı çünkü. Yani neşenize kimse engel olamayacak. Çekemeyenler çekemesin, ne yapalım, yapacak bir şey yok yani. Herkesin hayatında oluyor. Şöyle bir dileğinizi tutun arkadaşlar. Mümkünse tek dilek tutun. Karışık çıkmasın. Ben de rahatça aktarabileyim. Evet, dileğiniz, niyetiniz her neyse önünde engeli yok. Desteğiniz var. Adımınızı kısa bir sürede atacaksınız. Genç bir insan silüeti de gördüm ben burada. Şöyle tabağınız bir saniye yerleşsin arkadaşlar. Şöyle her anlamda, bu aşk olsun, iş olsun, sosyal hayat olsun, hangi konuda olursa olsun iyi ve doğruya yönelmeyi becerebileceksin açıkçası. Her neredeysen, kiminleysen, her ne yapıyorsan doğru olup olmadığını önce kalbine, ondan sonra da hareketlerine şey yapabilirsin, teslim edebilirsin. Ee, o sana doğruyu söyleyecek kalbin. Biraz seyahat planların da var. Onlarla da ilgilenebilirsin. Zaten fincanda da yollarınız çıkmıştı. Eğer aracınız varsa onunla ilgili böyle gündeminiz olabilir. Rutin şeyler, merak etmeyin. Hani bir ufak bir şey olabilir, değişimi olabilir. Hani böyle kötü bir şey değil, aydınlıkta çıktı. Bitti sandığınız durumlar yeniden canlanabilir. O kişi doğru kişi ise bile bazen hani zamanlama da yanlış olabiliyor ya arkadaşlar. Yeniden başlayabilirsiniz. Zamanla alakalı bir şey olmuş olabilir. Her şeyin bir zamanı var ya arkadaşlar. Yarım kalan şeyin hikayen tamamlanabilir. Kadersel etkiler de devreye gelebilir. Evet, bu dönemde çok çalışmanız gerekiyor, gerekebilir. Özellikle iş hayatınızda sorumluluklarınız çok artabilir. Fazla mesai yapabilirsiniz. Terfi ya da böyle pozisyon değişikliği de olabilir. Haliyle bu durum bir süreliğine böyle çok yoğun çalışma da getirebilir. Çok koşturacağınız bir dönem sizi bekliyor gibi gözüküyor. Böyle aşırı çalışıp sağlığınızı aman ha ihmal etmeyin. Sağlıklı beslenmeye çalışın. Önce siz sağlığınızı düşünün. İş olsun, para olsun, sonradan gelir zaten onlar arkadaşlarım. Evet, Yengeç Burcu arkadaşlarım. Şimdi tabağımızı, fincanımızı bırakalım. Yıldıznamede yirmi iki Haziran ve bir Temmuz arasında doğanlarla başlayacağım arkadaşlar. Evet, yirmi iki Haziran ve bir Temmuz arasında doğduysanız tutkulu, kendine güvenen, dayanıklı, sağlam bir insansınız. Buyruk almayı, emir almayı sevmiyorsunuz. Toplumsal kurallara saygılısınız. Duygu ve düşüncelerinize de saygı gösterilmesini haklı olarak istiyorsunuz. Büyük işler yapabilecek yetenekleriniz var. Açık yürekli ve gerçekçi bir kişiliğiniz var. Bazı tasarılarınızı gerçek geçmişte gerçekleştirememişsiniz. Önünüzdeki günlerde iki girişiminiz olacak. Birinden kar edecek, diğerinden olumlu sonuç almayacaksınız. Bir tanesi iyi olacak. Evet, iki Temmuz ve on bir Temmuz arasında doğduysanız sağlam ve güvenilir bir insansınız. Dostluğa büyük önem veriyorsunuz. Davranışlarınız, duygu ve düşünceleriniz dengeli. Büyük hayaller kurmuyor, gerçekleştiremeyeceğiniz şeylerin peşinden koşmuyorsunuz. İyi bir dost ve iyi bir eşsiniz. Huzurlusunuz ve sizinle birlikte yaşayanlara da huzur veriyorsunuz. Ani çıkışlarınız yok. Olaylar karşısında soğukkanlısınız. Önümüzdeki günlerde bir yakınınızla aranız açılacak. Bazı dedikodular canınızı sıkacak. Fakat sürprizlerle dolu güzel olaylar da yaşayacak. Dedikoduların etkisinde kalmayacaksınız diye bir anlatımı var. on iki Temmuz ve yirmi iki Temmuz arasında doğduysanız yumuşak tabiatlı ve çok iyimser bir insansınız, şefkatlisiniz. Herkesle anlaşabiliyor ve kimse hakkında kötü düşünmüyorsunuz. Bu yüzden sık sık hayal kırıklığına haliyle uğruyorsunuz. Kaba olaylardan nefret ediyorsunuz. Sert mizaçlı insanları bile yumuşatma yeteneğine sahipsiniz. Başkalarına yardım etmeyi sevmenize rağmen kendi üzüntülerinize hiç kimseye ortak etmiyor. Sorunlarınızı tek başınıza çözüyorsunuz. İş hayatınızda parlak günler görünüyor. Yuvanızda mutlu günler yaşayacaksınız diye bir anlatımı vardır Yengeç Burcu arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, istediğiniz enerjileri yorumlara aldım kabul ettim diye yazarsanız enerjiyi üstünüze aktive edersiniz. Yorumlarla bana da destek olmuş olursunuz. Bu arada alma verme dengesini sağlamış oluruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.